Herkese merhabalar. Bugün öğleden sonra yine bir ameliyat için ameliyathanedeyiz. Çikolata kisti olan bir hastamızı ameliyat edeceğiz otuzlu yaşlarda. Normalde çikolata kisti çok kolay nüksettiği için temel olarak, prensip olarak her görülen çikolata kisti opere edilmemeli. Opere edilme şartları var. Derin endometrioz olduğu zaman tabii ki opere ediyoruz. Eş zamanlı ona da dokunduğumuz oluyor ama çikolata kistinin gerçek anlamda tek cerrahi endikasyonu Allah korusun kanser şüphesidir. Normal popülasyonda yüzde bir nokta üç oranında görülür yumurtalık kanseri. Endometrioması olan kadınlarda yüzde iki oranında gözükür. Az bir oran yükseliyor ama muhakkak takip eden doktor endometriomun kıvamını, içerisini iyi değerlendirmesi lazım. Bu hastamızda da içini değerlendirdiğimiz zaman mural nodüller gördük ve Roma indeksi gönderdik. Roma indeksi de e, kanser ihtimalini gösteren bir testtir. Normalden yüksek olduğu için de cerrahi planladık. Bugün hastamıza hızlı incelemeyle cerrahisini gerçekleştireceğiz. Umarım sonucu da iyi gelecektir. Özellikle çikolata kisti olan kişiler kontrollerini ihmal etmemeleri lazım. altı ayda bir doktor muayenesi gereklidir, ultrasonografi gereklidir. Herkese sağlık, mutluluk dilerim.